Thank you very much.
Eski A B D Başkanı ve Cumhuriyetçi Parti Başkan adayı Donald Trump, beş Kasım'daki başkanlık seçimleri öncesinde rakibi Joe Biden'la yaptığı ilk canlı yayın tartışmasının ardından "Sorun Biden'ın yaşı değil, yetersizliği," dedi.
Thank you. Thank you. Hello, Virginia. Did anybody last night watch a thing called the debate? That was a big one. But as you saw on television last night, we had a big victory against a man that really is looking to destroy our country.
Trump, Virginia'da düzenlediği seçim kampanyasında konuştu. yirmi yedi Haziran'da düzenlenen canlı yayın tartışmasında ülkeyi yok etmeye çalışan adama karşı büyük başarı elde ettiğini savunan Trump, Biden'ın ne yaptığını bilmediğini söyledi.
He's the worst. He's the most corrupt, the most incompetent president in the history of our country. And we have to take it back from that party.
Trump, Biden'a dünyada hiç kimsenin saygı duymadığını belirterek, sorun Biden'ın yaşı değil, yetersizliği değerlendirmesinde bulundu.
That's an evil party, despite the fact that crooked Joe Biden spent the entire week at Camp David resting, working, studying. He studied very hard. He studied so hard, he didn't know what the hell he was doing.
Seçimin güçlü ile zayıf, yeterli ile yetersiz ve barış ile savaş arasında olduğunu ifade eden Trump, dünyanın hiç olmadığı kadar üçüncü Dünya Savaşı'na yaklaştığını savundu.
He got the debate rules that he wanted. He got the date that he wanted. He got the network that he wanted with the moderates he wanted.
İlk canlı yayın tartışması eleştirilere yol açtı. A B D'de, beş Kasım'da yapılacak başkanlık seçimleri için yarışan Demokrat Partili Biden ile Cumhuriyetçi rakibi Trump, ilk canlı yayın tartışmasında kozlarını paylaşmıştı.
No amount of rest or reading could help him defend his atrocious record. It's not defensible. I don't care who you were. You could be the late, great Clarence Darrow.
Trump, program boyunca rakibine karşı net üstünlük sağlayamasa da, Biden ikinci adaylığında yaşı konusunda duyulan kaygıları giderecek bir performans sergileyememiş, program sonrası yoğun eleştiriye maruz kalmıştı.
Has anyone ever heard of Clarence Darrow? He was known as quite a good debater. Not as good as you, Governor, but that's okay. Hello, Governor. I can't miss this guy in the crowd.
Biden'ın adaylıktan çekilmesi gerektiği yönünde tartışmalar alevlenirken, Temsilciler Meclisi üyesi Cumhuriyetçi Chip Roy, Başkan Yardımcısı Kamala Harris'in anayasanın yirmi beşinci ek maddesini kullanarak Başkan Biden'ı görevden alma çağrısı yapması için tasarı hazırlığında olduğunu duyurmuştu.
But his son's much better looking than him. Joe Biden's problem is not his age. It's not his anything, really. It's got no problem other than it's his competence. He's grossly incompetent. You know, they keep saying old. I know people that are much older than him that